Altıncı oldu video kapatmışız. Benim şimdi cezasını söyleyeyim ben arkadaşlar. Şimdi şöyle bir o söyledi, Lamur falan dedi. Benim adım Lina. L çıktı diyelim, mesela ben kaybettim diyelim, puan çok alan benim ismime Lamur koyacak YouTube kanalıma. Diyecek ki yani şey yapacak Lamur. Ay dur ya. Lina ve Adel ya. Lamur ve Adel olacak. Adel hiç değişmeyecek. Değiştiremem onu ben. İstemiyorum.
Hadi lan benim Hadi artık sıra bende.
Ama onda da yorumlara yazın. Ama yorumlara yazın.
Sıra bende.
Tamam mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Al şunu.
Altıncı video kapatışımız. Çünkü çok şey olduğu için videoyu kapatıyoruz.
Çok saçma sapan bir şey oldu.
Kameraya saldırıyoruz.
Çeviriyor. <laughs>
Bak. C E. Kameraya saldırıyoruz.
Lina, yüzün gözüktü az önce.
Ha, bir şey olmaz. Çok azdı değil mi?
Şu kadar gözüktü. Şu kadarı.
Tamam, bir şey olmaz. Gözüm falan oluyor.
<laughs> Ama çeviriyorum.
Kameraya saldır.
Tarih çıktı. En sevmediğim şey. Al.
Sonra videoyu kapatacağız. Bunu da söyleyelim. Yeter. Altıncı kapatışımız videoyu. Vallahi terledim ya.
Birden sor.
Yazıyı kimler bulmuştur?
Mehmet Ali Erbaş sor.
Yazıyı kim? Hayır, öyle değil. Yazıyı kimler bulmuştur?
Aa, çok kolay bir soru. Aa! Unuttum lan.
Bence Pesel.
Pes.
Sümerler. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Lina. Lidyalar vardı ya.
Görünüyor mu?
Lidyalar.
Şöyle cevap.
Lina. Bir şunu açsana, ne var içinde ya?
Arkadaşlar bu böyle Toy Box'tan çıkan bir şey. Şöyle Hazade bana verdi. Şöyle açılıyor.
<laughs>
Ya! Arkadaşlar içinde bir şey yoktu ama bu slime bu arada. İçinden böyle bir şey çıkma. Aa, kalp gibi olmuş. Kare gibi.
Ay çok tatlı.
Dur dur. Şöyle. Arkadaşlar içine koymuş. Aslında içi böyle boş oluyor. Bir dakika.
Ver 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 ver. Bakın slime oynuyorum. Yeah,
Ver.
Dur dur.
yeah.
Ver.
Slime öyle yapma. Bak slime şey oluyor. Dur dur. Al.
Kimin eline verdiğim bile görünmüyor. Lemur yamur lemur.
Al.
E işte arkadaşlar.
Ama içinden çıkar. Koy. Evet. Videoyu kapatalım mı size? <laughs> Şaka.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye kamera.